Herkese merhabalar. Bugün Kanz marka tren ve otomobillerin incelemesini yapacağız. Öncelikle otomobillerden başlayalım. Otomobiller ve trenimiz ve Kanz'ın diğer benzer oyuncakları oldukça güzel tasarlanmış ve sağlam malzemeden yapılmış. Renkleri de çok güzel. Pastel renklerden oluşuyor tamamı ve gördüğünüz gibi şöyle bakalım önce arabalara. Son derece sağlam tasarlanmış. Yani birçok araç inceledim buna benzer ama bu kadar sağlamını çok nadir gördüm. Oldukça güzel. Ben beğendim. Arabaların işlev olarak çok bir özelliği yok. İçerisi böyle gördüğünüz gibi tamamen plastik ama oldukça sevimli, güzel bir otomobil. Tamamı böyle. Sarı rengini görüyorsunuz. Bu da aynı. Normalde kapı açılması, cam gibi işlevsiz oyuncakları çok tercih etmem ama buna dokunduğumda oldukça hoşuma gitti. Renkleri de hoşuma gitti. O yüzden incelemek istedim. Şimdi bunları kenara alıyorum. Bir de trene bakalım. Tren tasarım olarak da güzel gördüğünüz gibi. Biraz daha yakından bakalım. 3 tane vagonu var. Arka kısmında kartondan yapılmış gördüğünüz gibi bir konteyner var. Bunu da güzel bir plastikten yapmış olsalar bence çok daha iyi olurdu. Ama bu haliyle de yine güzel kullanılabilir. Orta vagon üst kısmı çıkabiliyor. İçine bir şeyler koymak istersek sonra kolaylıkla takabiliyoruz. Geçme kısımları bu şekilde. Buralar da son derece çok sağlam. Yani biraz zorladım. Kırılma olasılığı yok. Benzer şekilde tekerlekleri de çok sağlam yapılmış. Alt kısmını görüyorsunuz vagonun. Yani güzel. Bu da yine herhangi bir işleve sahip değil. Yani şu kısımda tabii işlev sayılabilir. Burası da güzel. Ancak diğer anlamda yani pil, ışık vesaire o tip şeyler yok. Sadece görsellik, pastel renkler var ve tasarımı da fena değil. Çocukların oynaması için güzel. Beğendim ben. Şimdi bunu kenara alıyorum. Vagonlarını çıkardım. Bu vagonu buraya alalım. Otomobilleri bu arada vagonlara yerleştirebiliriz.
Şimdi bunu kenara aldım ve arka kısma bir vagon daha takıyorum. Ve yine bir vagon daha takıyorum. Bunlar kasa tipi vagonlar. Bu şekilde de gördüğünüz gibi oldukça güzel oluyor trenimiz. Vagonlarıyla kullanmak çok daha güzel. Kasa kısımlarına otomobillerimizi koyabiliriz. Bu haliyle de son derece güzel. Gördüğünüz gibi. Bu vagonu çıkartıyorum. Yeniden bu vagonu taktım. Benzer bir vagon daha taktım. Ve yine bir vagon daha. Bu şekilde de çok güzel oldu. Böyle de kullanabiliriz gördüğünüz gibi. Evet, masaya sığması biraz zor oldu. Evet, tren de gayet güzel. Güzel tasarlanmış. Özellikle pastel renkleri dediğim gibi son derece treni güzel gösteriyor. Tercih edilebilir bir oyuncak.